Kalista'ya Guinsoo neye göre alınıyor? Eğer karşıda çok tank varsa Guinsoo alınıyor. Çok canı olan insanlar. E hızlı stackliyor ya o zaman.
What are you?
We are the spear of vengeance. We come for you, Deceiver.
Uyanıyorum yayın, uyanıyorum yayın. Valla ben de öyle. Uyumadan önce yayın, uyuyorum sonra, sonra kalkıyorum yayın. Ya umarım bu tempoda devam edebilirim. Yani belki edemem de. Enerji varken açıyorum işte. Dün scrim olmadığı için biraz enerji birikti sanırım. Graves bottan başladı.
I could free you, but those you've made suffer come first.
Bir tık fazla damage yedik ama olsun. Lane bize pushluyor gibi. Ben base atacağım. Öldürdüler onu. Güzel. Q verecektim. E verdim yanlışlıkla ama çok da önemli değil. Blitz gel de kes la şunları. Go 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 kill this guy. İyi. Ama şey de flash attı. Şunlara bir anda girmek istiyorum ben aslında ama.
İyi deniyor ya bu arada.
Blitz decent. Hani çok çok iyi mi? Değil. İyi mi? Evet. Bunları dive'larız bile biz. E yok. E on saniye.
İkisinde de flash yok değil mi?
Öyle olması lazım.
Evet. Senna da az önce attı. Varus da attı.
Oo, adam bayağı iyiymiş lan. Bunu da dive'larım ki ben. Dur bakalım.
We are called elsewhere.
Nice. Q'yu kaçırdım ama çok da önemli değil.
Adam güzel kullandı X-Flash'ı.
Sözümü geri alıyorum. Adam bayağı iyi. Şuradan plate gerek yok.
Anladım ama sana fark ettim. Demek de, direkt şey dedim sana. İyi atıyor bu adam dedim.
Evet evet. Kanka izledim maçınızı. Ezmişsiniz. Tak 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 tak.
Güzeldi ya. Bizim komp çok iyi değil miydi?
İyiydi bayağı.
Draftımız bayağı iyiydi.
Abi sen çok mutlu oldun. Bu kadar mutluluk bir fazla intlesin Blitzcrank hızlıca. Aynen öyle. Dive this ya. Pushluyorum ben direkt. Yoksa adamlar ya da altı mı olduk birden? Gel bakalım. Oo. Ignite. Mesela niye Ignite attı burada? Neden yani?
Şey bu arada ezber bu arada. Hani bilinçaltı, evet evet kendisi yapmıyor bu arada onu.
Değil mi? Ez, yani
Otomatik.
parmağı kendi mi tıklıyor?
Tabii tabii otomatik o. Diyorum ya benim kalemden.
<laughs> Sen de mi öyle yapıyorsun?
A- Arada ben de yapıyorum onu.
Ölme lan. Güzel. Minyonları öldürttük. Benim Kalista bir tık Smurf gibi ama ya. Niye öyle?
Senin Aphelios, Kalista, Senna, ya Tristana.
Aphelios, Kalista, Senna, Samira, şey, Ezreal, Tristan. Oo, Tristan'ı unuttuk bak birden. Middiff. Lan Blitz sen kaçsana. Sen niye dolanıyorsun öyle apuk supuk? Nasıl çaldım adım şeyini? Nice try mı diyelim. Bence o tutturması gerekiyordu. Blitz gel oğlum buraya. Bir yazı yazacağına buraya gel. Hı. Güzel. İşte oraya ya. Al şu minyonları.
Akademi takımları hangi takıma scrim atıyor? Yani <clears throat> akademi takımına göre değişir bu arada.
Oo.
Yani Elo'na göre değişir, takımın Elo'suna göre.
Harbi siz hangi şeyler? Ruslarla falan mı oynuyorsunuz? Kimle oynuyorsunuz?
Yok, Ruslarla oynamıyoruz ya. Biz iyi takımlarla scrim atıyoruz. E U Master'dakilerle falan. Ama dediğim gibi hani genel bir cevap verirsem M V P Ari, ya takımın Elo'suna göre değişiyor bu sorunun cevabı tabii ki de.
Zoe'yi ne yapacağız ya? Oo. Oo. Gözlerim. Blitzcrank dümdüz gidip flash E atsa ölecekti orada ha.
Benim yayın dondu, izleyemedim. Kaçırdım orayı.
Böyle flash hook attı adamın flash atacağı yere, şey gibi. Farfetch tarzı var ya.
Aa gördüm şimdi.
Yeni mi gördün?
Ge- geriden geldi millet şey yazıyor şu an chatte. Netim mi gitti, yayın mı gitti falan. Herhalde genel bir şey oldu. Genel bir sıkıntı oldu. Ama şu an var yayın.
Twitch'le alakalıdır o ya. Bende bir şey olmadı.
Twitch'le alakalıdır aynen.
Hmm. Bakalım.
Blitz'in çözmesi lazım ya o Zoe'yi.
Ya deminki şeyden sonra bir şey olmaz ya.
Pek inancın kalmadı.
Ya oyunu kazanacağız da biraz muhtemelen böyle zorlanacağız.
Yorulacaksın ya, yorulacak bence de.
Evet evet. Renk zayıfladı birden. Birden zayıfladı. Ark kardeşine verdi ya çarı.
Rehavete kapıldı bence. Baktı takım kazanıyor.
Lan şu Zoe'ye girsenize. Blitz ölmeyi hak etti bence. Bunu almam gerekiyor. Runaan bitince güçlü olacağım bayağı. Run run bir iki üç. Kapalı mı Discord'da? Bak bakayım çağır.
Nerede abi bu? Yok açık. Online.
Guinsoo nasıl sence? Ee, bir dakika. Neye öldüm lan ben? Sana mi ulti mi attı?
Aynen.
Ha, görmedim.
Guinsoo nasıl sence abi? İki, ikinci item demiş bu arada.
Ya tank varsa okey. Tank varsa karşıda. Ne yaptın lan Eko? Bu da mı ölecek? Top lane'de mesela Ornn olsun. Jungle'da böyle hafif tanky Lee Sin olsun. Bir de support olur. Bence o zaman okey. Şu andaki metada da çok öyle olmuyor sanki hep. Ya şu tarz komplar oluyor. Hadi support tank olsun. Abi bu Zoe dokuz sıfır oynuyorken niye iki yüz elli shutdown veriyor? bir K vermesi lazım değil mi bunun ya?
Aynen.
Biz mi çok fediz acaba? O yüzden mi vermiyor? Bu neye göre? Tam böyle anlam veremedim buna. Baron'a otuz bir saniye varmış. Nash'i rushlayabilir miyiz? Maybe. Maybe yes, maybe not. Ölme lan. Hı hı. Neler oluyor? Şu wave'i pushlamamız lazım ama. Lan yardım edin. Alo.
Tüh. Varus'un flash efsane değil miydi? Flash Q. Güzel. Bir tane Q'si alacağım sanırım. Şundan alalım. Hatta bunu bitirdik mi birden? Mikail, Mikail aldık. Çok mantıklı değil mi? Zoe sleep atmadan basarsam ne oluyor buna? Oluyor mu? Algos?
Ee, şey mi diyorsun? Sleep aktif etmeden önce E gelirse.
Evet.
Sleep'i bozuyor diye biliyorum.
Tamam, bakacağız artık.
Morgana Shield'ı mantığıyla düşündüm de.
Pek pek bana öyle gelmedi ama hadi bakalım. Bence öyle ol- Ne yaptı bunlar?
Görelim bakalım ya. Zoe'yi gidip bir yeme yok mu?
Aa, sleep yemedi. <laughs> Ya başkasına başkası yese de basacağım. Aa. Ama ölüyordu yine galiba ya. Kaçalım şuradan. Ah be! Az kalsın penta atıyordum.
Oy oy oy.
Mikail...
Ben şeyi bekledim senden orada.
Mikail...
Sleep'in üzerine yürü, yürüyüp Mikael basmanı bekledim.
<laughs> Bu arada yapacaktım. Yapacaktım bu arada. Ama onu yapsam direkt turbo unit oluyordu. Damage yiyorsun ya sleep'e oturduğun anda zaten hani
Ay, biraz sorun olurdu evet.
direkt şey oluyor yani. <laughs> Ama düşündüm, iyi şey yapmışsın böyle. E, ha, üzerinde etki varken kaldırırsan heal veriyor, yoksa vermiyor.
Üzerinde bir etki varken mi?
Bakalım. Aa, onu bassam pentaymış ha. Tüh.
Aynen.
Bak her gün bir yeni bilgi ha.
Tam ben söyleyecektim.
Bir de Redemption alırız. Ron bunu video yap Ron. Yeni Mikail bak Ron çek videoyu.
Ya Ron nerede ya?
Videonun başlığı şu. Mikail yeni support Kalista Mikail custom. Çek. Çek videoyu. Mikail'in bu cooldown'u kaç saniye? yüz yirmi. Oo.
Ama O P item ya. Kullandı. Okey bence.
Çek. Çek. Çek lan. Alo lan, yardım et. Alo. Let's end this shit. Şu Zoe'nin flash'ı olması beni huzursuz ediyor şu anda. Oyun mu bitti? Hı hı.
G G.
Hele çocuk tek oynadı ya.
Kim? İrelia'da.
Şey Zo- Zoe.
Ha, Zoe mi?
Karşı takımda. Baksana.